Gibi bir durum söz konusu olamaz. Bir aile bakanıdır, bir çocuktan sorumlu, kadından sorumlu, insan hakları sören çok böyle kaba ithamlarla çıkışları olan bir bakanımızdı. Acilen değişmesi gerektiğini savunuyor. Siyasette diyorlar, kutuplaşma ve siyasal iş duygusu, kamu ortaklığı, kamu özel ortaklığı. İyi egemenliğini, tehdit altına giriyor. Bir sistemindeki şu an %80 ki daha kötüydü 2008'den bugüne geldi. Bu vatandaş
Herkese merhaba and welcome sevgili YouTube kankilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine kapalı bir havaya uyandık ama modumuzu düşürmüyoruz. Tık yakalıyoruz modumuzu. Ben sabah kalktım, çamaşır attım makineye. Ortalığı topladım, mutfağı topladım. Bir de çay demledim. Şimdi kahvaltıya geçebiliriz. Böyle değişik bir şey yapmak istiyorum. Aslında sizi bu tarafa konumlandıracaktım ama sonra vazgeçtim. Neyse, bu detayı niye anlattıysam. Böyle uydurmasyon böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Spontane gelişecek, bakalım ne çıkacak ortaya. Bu şekilde alttan yukarı doğru çektiği zaman çok böyle tombiş çıkıyorum. Aman olsun, çıkayım. Bu arada Aralog 8 yayına girdi. Bugün bunu sabah yayınlamak istedim. Çünkü yakalamak istedim yani. Bunu da akşam yayınlarım diye. Ben zaten 2 gün geriden gidiyordum. Normalde bir gün geriden gitmek normal ama 2 gün geriden gidiyordum. 3 güne çıkmasın diye böyle bir şey yaptım. Neyse, şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Şöyle 3-4 kaşık un koyuyoruz. Ben 4 kaşık un koydum şimdi. Bakalım sonra devamı gelebilir. Ne yapalım? Kabartma tozu. Karbonatımız varmış. Karbonat kullanacağım birazcık. Bir tık kadar. Şöyle yarım çay kaşığı kadar kullandım. Ne var le? Çık. Sonra böyle suyla açıyorum. Böyle burada mı yapsam acaba? Yok, bu da olmadı. Biraz daha su ekleyelim. İçine biraz chia tohumu ekliyorum. Azıcık chia tohumum var zaten, bunun hepsini koyacağım ben içine. Bir tatlı kaşığı kadar vardır. Bakalım var mıymış? Evet. Tam bir tatlı kaşığı chia tohumu koydum. Biraz da kekik koyuyorum. Bu da bir tatlı kaşığı kadar oldu herhalde. Biraz daha koyabilirim, ben severim kekiği. Mis gibi koktu. Hatta biraz daha koyayım.
Evet, böyle bir hamur oldu. Böyle bozuk kıvamımsı. Ama chia tohumu koyduğum için bu biraz daha kendini toplayacak. Daha böyle şey gibi olacak. Bazlama pankek arası gibi bir şey olacak gibi geliyor. Şu an bilmiyorum ben de. Yağ koymadım. Tavaya dökeceğim. Şimdi şuraları toplayayım, hem bu biraz beklesin. Aslında bunun içine acı biber, kırmızı toz biber ya da pul biber de yakışır. Ama ben öyle bir şey tercih etmedim. Hatta bunun içine salça da yakışır. Ama benim salçalı sosum olduğu için domatesli biberli, ben onu bunun üstüne sürmeyi planlıyorum. O yüzden öyle bir şey eklemedim. Şimdi bunu kenara alalım. Böyle biraz bekleyince kıvamı daha şey oldu. Gösteremiyorum ki. Şöyle. Keşke kızartma tenceresinde yapsaydım ya. Böyle yapacağımı hiç düşünmemiştim. Planladığımın dışında gelişiyor şu an olaylar. Çok yağlı bir şey olacak gibi geliyor. Kısmet artık. Leo'cum. Bebişim. Yapıyorsun. Annem biblo gibi duruyorsun. Çok güzelsin. Öpeyim mi? Öpeyim mi? Öpeyim mi? Gel selfie'li öpelim. Çok kızdırdı beni bugün. Sabah sabah sinirlerimle oynadı. Şimdi çok sakin duruyor. Değil mi annem? Çok tatlısın. Çevirelim. Tamam, çık çık çık. Hadi. Evet, çok güzel oldu. Şöyle minnak minnak yapabiliyor muyuz? Bence yapamıyoruz. Kalın oldu. Bir de bir tane baby yapalım. Yaymadım ama böyle olacak. Baby'nin şekli de çok kayık oldu ya. Fetüs oldu bu. Aa. Bu biraz daha az yağlı oluyor. Ama bunun rengi çok hoşuma gitti. Böyle yeşil yeşil oldu. Zaten o yüzden kekik istemiştim. Şuraya da boş bırakmayalım. Safları sıklaştıralım, şeytan girmesin. Ha ha ha. Ay tamam oğlum, Allah Allah.
Evet, pankeklerim de hazır artık. Pankek mi bu ne, bazlama gibi. Bazlamamsı bir pankek. Güzel oldu bence ama şimdi tadına bakacağım. Yalnız tuz koymayı unutmuşum ben bunun içine. Böyle değişik şekil ve boyutlarda. Bakalım tadı nasıl olmuş. Şimdi tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Önce minnaktan başlayayım. Yalnız var ya, kekik acayip yakışmış. Acayip yakışmış. Deneyin denet. Hem de bu vegan bir tarif. İçinde yumurta ve süt yok. Veganlar için oldukça ideal. Kesinlikle deneyin. İlk yaptığım yemek istiyorum. En incesi bu olmuştu çünkü. Böyle elimle koparıyorum ya. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Mandalina kabuğundan reçel oluyor mu acaba? Portakal kabuğundan oluyor da mandalinadan oluyor mu acaba? Sana ne? Ne oldu? Sen videoda çıkmayı seviyorsun anlaşılan. Dur be. Bakalım aratacağım mandalina kabuğundan reçel yapılıyor muymuş? Ne yapıyorsun? Bebişim ne yapıyorsun bebişim? Evet, mandalina kabuğundan reçel yapıyorlarmış ama şu an değil. Ona sonra bakarız. Şimdi buraları toplayıp çamaşırları asmamız gerekiyor. Aa, gerçekten içim sıkıldı havadan gene. Ve sürekli dışarıda yağmur yağıp yağıp diniyor. İlginç. Acayip rüzgar çıktı. Benim sandalyeler de devrilmiş. Şimdi ben çamaşırları sereceğim şuraya ama doğru yere mi koydum bunu bilemedim. Bence idare eder.
Çamaşırları da serdim. Aslında bunları dışarı çıkarmak istiyordum. Dışarı sermek istiyordum. Hava iyi çünkü. Yani 20 derece falan herhalde. Sıcak bayağı hava ama çok yağmurlu, bir de çok rüzgarlı. Hem ıslanabilir. Islanır yani balkondayken. Diğer tarafa çıkarsam orada ıslanmaz ama bu sefer de uçabilir. Belli olmuyor. Böyle 5 saniye deli gibi bir rüzgar esiyor. Her yeri deviriyor. Sonra diniyor. Değişik. Şimdi ben şey yapacağım. Bu dünkü videonun Aralog 8'in adını değiştireceğim. Tamam, bağlıymış bu da. Dün gece çok geç saatte yükledim videoyu. Ama ve lakin çok emin olamadım videonun isminden. Şimdi bu okey. Biraz şuradan bakayım. Neden böyle oluyor? Videonun adını da düzenledim tekrar. Şimdi televizyonu internete bağlamaya çalışıyorum. Film izlemek istiyorum ama bir hata var, bağlanmıyor. O yüzden ben de vazgeçtim, televizyonu açtım. Bugün pazara gidecektik ne güzel ya. Fırtına çıkınca tabii kaldı. Şu mandalina kabuklarından reçel yapayım dedim. Öyle bir şey varsa eğer, ama bilemiyorum. Denerim belki. Şimdi mandalinaları çıkarınca aklıma geldi. Ne oldu biliyor musunuz? Ben markete gittim, bunları aldım. Sadece bunu aldım çıktım, tamam mı? Kart almamışım yanıma, nakit vardı sadece. Böyle küsuratlı bir şey tuttu. Ben de çıkardım verdim. Yani 8 lira küsür mü tuttu, öyle bir şey. 10 lira verdim. Geri dönerken şey dedi bana kasiyer. Süpermarketten aldım bu arada, böyle hani şey değil, manav falan değil. Şey dedi, 15 kuruşum çıkmadı dedi. Ben de tamam dedim. 15 kuruş almadan çıktım. Yani 15 kuruş daha fazla ödemiş oldum. Sonra da sinir oldum kendime. Hani 15 kuruş bir şey değil diye hani tamam okey deyip çıkıyorsun da 15 kuruş bende eksik olsaydı orada bana verecekler miydi bunu acaba? Sanmıyorum. Hani süpermarkette de tek kasa o değil, başka kasa da var. 15 kuruş isteyebilirdi oradaki birinden. Bir sürü çalışan var. 15 kuruş 15 kuruştur yani. Ben de eksik çıksaydı verecek miydi? Vermeyecekti. Sonra kendi kendime düşündüm, keşke şey deseydim diye. Ben de yapamıyorum öyle şeyler işte, yapmak lazım aslında. 15 kuruşum yok. İste birinden. Diğer kasadan iste. Yani günde kaç yüz kişi gidiyor oraya. Günde 100 kişiden 15 kuruş fazla almış olsa bir şekilde geri dönemediği için böyle. 10,5 lira fazladan para kasada.
O yüzden ben hep kartla alışveriş yapmayı tercih ediyorum. Bir kuruş bile kalmıyor. Neyse tutarı onu vermiş oluyorsun. En iyisi öyle ya cidden. Senelerdir nakitle öyle kart geçmeyen yerler haricinde alışveriş yapmıyorum. Kartsız yani nakit olarak da. Öyle denk geldi. Sonra dedim ben her zaman bu kartı yanımda taşıyayım. Yani olay 10 kuruş 15 kuruş değil. Tamamen sistem. Borçlanmadım yani. Siz ne yapıyorsunuz böyle durumlarda? Mesela isteyeniniz var mı? İstiyor musunuz? Hani diyor musunuz? Çıkmayabilir. Bul. Yapan vardır kesin. Öyle olmak lazım aslında. Yani herkes hakkını arasın. 10 kuruş 5 kuruş diye diye ay onun önemi yok, onun önemi yok diye diye. Bakın ne oldu şimdi. Yani ben merak ediyorum. 15 kuruş ya da 20 kuruş neyse. Böyle alışverişte geri dönülmediği zaman istemek normal mi anormal mi? Bu da Armağan Çağlayan'ın programına döndü. Normal midir anormal midir? Bence normaldir. Bir de bu reyonda fiyatı farklı yazıp kasada farklı çıkan, ona da çok uyuz oluyorum. Tüketici haklarına göre mesela reyonda fiyat neyse müşterine görüp alıp da kasaya geldiyse o ücreti ödeyebilir. O ücreti ödemek zorundadır. Ama artık onu da kabul etmiyorlar. Fiyat değişmiş, yapacak bir şey yok diyorlar. Yani onlar da haklı bir bakıma çünkü fiyatlar çok değişiyor. Ama ne yapalım yani? Müşterinin ne suçu var? Bir de fiyat etiketini hiç koymuyorlar bazı ürünlere artık. Kasaya gidip öğreniyorsunuz. Kasada öğreniliyor yani. Şans oyunu gibi. O yüzden ben de reyonda etiketi yoksa almıyorum mesela. Reyonda farklı bir fiyat gördüysem, onu aldıysam kasada farklı çıkınca da almıyorum. Geri bırakıyorum. Bu arada bazı marketler yapıyor bunları. Yani bilmiyorum, kimsenin günahını almayayım da biraz bilerek yapıyorlar gibi de geliyor. 3 kuruş, 5 kuruş, 1 lira falan. Yani günde kaç kişi geliyor markete? Yani işin çakallığını bulmuş olabilirler yani. Neyse, bu mandalinadan nereye geldik yani. <laughs> O zaman vlogu burada kapatalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.